Premiere. Xbox
Yiğitcan Avrupa'da diye mi 2 saniye önden izliyor?
Evet ya.
Geridesiniz ya hızlı ama yetişemiyor musunuz?
Aha.
Ben hızlandırıyorum ara ara.
Mojang mı? Ne demek Mojang'dan yeni oyun?
Minecraft 2.
Allah Allah.
Ya heyecanlanmayın lan, şey gibi bir şey gelecek büyük ihtimalle.
Joker 2.
Minecraft Tetris falan gibi bir şey gelecek.
Ya bir şey, benim sesim iyi mi şu an?
Biraz
Aylardır ilk kez duyuyoruz ama iyi.
İyi mi? Harbiden mi?
Evet.
Minecraft'ın bir strateji oyunu çıkacaktı, belki odur.
Aa helal.
Aa. Aa yok artık.
Lan? Yok artık.
City Building deme lan.
cidden mi? Hayır oğlum, Age of Empires gibi muhtemelen.
bayağı
Dedi ya Büşra strateji oyunu geliyordu diye.
Hayır, City Building gibi duruyor bence.
Neler neler hele hele.
Dayı böyle city builder mi olur? Sürekli aynı bina var. Belli ki home dizmiş herif arka arkaya. Civilization RTS bu. Bak orklar geliyor şimdi. No matter the cost diye geliyorlar.
Domuzlar geldi.
Ha.
Yeni Blizzard Mojang mi yoksa?
Battle Royale yapsalarmış keşke.
Bak. Dark Portal'dan geldiler.
Yok abi aman yapmasınlar.
Hakikaten Dark Portal'dan geldiler bu arada.
Adam şimdi gidecek. Succeeding you father deyip saplayacak şeye Netherrealm'a kılıcı.
Şey işte bu yani. Warcraft'taki şey değil mi?
Real time strateji işte.
İzlemiyorum ya. Niye bilmiyorum.
Ve işte o geliyor. Yovario. Köylüleri kurtarmak için geliyor. Yovario. Efsanesi her yerde anlatılır. Hepiniz onu biliyorsunuz. Yovario. Atının üzerinde. 12 yaşındaki Yovario.
United Overworld.
Ha, zombilerle falan saldırıyor. Mantığı ne ya?
Gerçekten Minecraft 2 ya.
Yo RTS değil. Ana karakterimiz de oradan oraya gezmeceli.
Ha bu şey gibi ya.
What the fuck?
Sungur, senin oynadığın şey gibi.
Dragon Quest Builders artı
Dragon Quest Builders.
Dragon Quest Builders.
Aa, iyi lan böyle.
Oha hem inşaat yap hem adam çıkart hem kombata gitme.
Hem de peşinde adam sürükle de gördüm.
Aa.
Yani
Saçma sapan oynarım.
Action Action strateji.
Overworld mü? Action strateji çok iyi, çok iyi.
Saçma sapan oynarım. Çocukça yapmasınlar da.
Çok iyi, çok iyi fikir.
Bunlar bir tane Diablo klonu çıkarmışlardı. Çünkü çok çocukçaydı. Yani çocukçadan kastım zorlaştırmamak için her şeyi yapmışlardı. Hani böyle şey olmuştu. 4,5 yaşındaki çocuklarımız da oynasın level yapmışlardı. Biraz elle tutulur bir zorluk koysalar da oynasak yani. Çünkü Minecraft bile o kadar kolay değil ya.